Merhaba arkadaşlar, ben Halk Oyunları Antrenörü Bahar Ertuğrul. Ülkemizde görülen Covid-19 salgını sebebiyle eğitimlerimize online olarak devam edeceğiz. Bugünkü ilk dersimizde sizlere Yozgat yöresi halk oyunlarından söz edeceğim. Yozgat yöresi halk oyunları zengin bir potansiyele sahip olan bir yöredir. Bugün sizlere Yozgat yöresinden kadın oyunlarımızdan LOLİ oyununu anlatacağım. Oyunumuz iki figürden oluşmaktadır. Oyun oynarken ellerimi belime alıyorum ve oyuna sağ adımla başlıyorum. Sağ tarafa doğru 1, 2. İkinci adımda sol tarafa doğru 3, 4. Birinci figürü şimdi hep beraber tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oyunu oynarken sağ topuk vurmaya özen gösterelim ve dizimizde hafif bir es oluşsun. İkinci figürde ise başlangıç pozisyonumuz aynı. Tekrar sağ ayak topuk vurarak oyuna başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci figürü şimdi sözleriyle birlikte oynayalım. Loli demeye geldim loli, loli demeye geldim loli, kaymak yemeye geldim loli, kaymak yemeye geldim loli, kaymakta baba çıksın loli, kaymakta baba çıksın loli, yari görmeye geldim loli, yari görmeye geldim loli. Bir sonraki figürümüz ise hoplatma figürü. Oyuna sağ ayakla başlıyorum. Sağ ayağım geriye doğru çekip sol ayağımın parmak ucunu geçmeyecek şekilde tam öne doğru topuk vurup çekiyorum. Çektiğim an itibariyle sol ayağımı geriye alıyorum ve tekrar aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Sol topuk vurdum, çektim, sağ topuk vurdum, çektim. Hoplatma kısmını şimdi hep birlikte tekrar edelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hoplatma kısmından sonraki figürümüz ise tekrar başlangıç pozisyonu aynı. Sağ topukla oyuna başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi oyunumuza sözleriyle birlikte devam edelim. Kayadan ot yolarım loli, kayadan ot yolarım loli, parmağıma dolarım loli, parmağıma dolarım loli. Çok söylenme kaynana loli, çok söylenme kaynana loli, saçlarını yolarım loli, saçlarını yolarım loli. Şimdi oyunumuzu müzik eşliğinde hep beraber oynayalım.